بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Böyle bir manzarayı görmek insana manevi bir huzur verir. Ben başta bunu söyleyerek konuşmama başlamak istiyorum. Ashab-ı Kehf kutlaması, uyanış gününün kutlanması yüzyıllardır bölgemizde devam eder. Halen de devam ediyor. İnşallah bundan sonra da uyanış kutlamaları çerçevesinde devam edecek. Temennimiz, duamız Cenab-ı Allah'tan budur.
Zaten bu geleneği halkımız hep kutlamıştır, devam ettirmiştir şimdiye kadar. Geçen sene ilk oldu, bu sene de ikinci seferdir. Devletle millet birlikte iç içe bu uyanışı kutluyoruz. Cenab-ı Allah hayırlara vesile kılsın ve bu tür güzel etkinliklerin devam etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Şimdi Ashab-ı Kehf hakkında birkaç önemli nokta size arz etmek istiyorum, bildirmek istiyorum. Ashab-ı Kehf gençler topluluğudurlar. Bir grup gençtirler. Cenab-ı Allah onlar hakkında öyle buyuruyor. Fityetun amenu bi rabbihim. Rablerine inanan bir grup gençtirler. Ama o gençler ne, neden bu kadar Kur'an'da önem verilmiş? Onların ikamet ettikleri, kaldıkları mağaranın özelliklerini bile Cenab-ı Allah söylüyor. Bize bildiriyor. Bu acaba bu gençler ne yaptılar? Size hani fazla detaya girmeden çok en önemli, çok önemli noktalara değinmek istiyorum. Birincisi, biliyorsunuz hukuk, bir hukukullah var, bir de hukukul ibad var. Yani kişinin Allah ile arasındaki hak, bir de kişili, kişilerin kendi aralarında var olan haklardır. İşte bu gençler her iki hukuka da riayet etmişler. Birincisi, bakın inançlarına ne kadar sadıktırlar, ne kadar dürüsttürler. Dakyanus onları karşısında diz çöktürüp onlara şu soruyu sorar. Gerçekten inandınız mı bu dine, yeni çıkmış dine inanıyor musunuz? Gençler onun karşısında, o zalim diktatör Dakyanus karşısında diz çöktürülmüş şekilde bu soruyu alınca gençler önce bir ayağa kalkarlar. Kur'an-ı Kerim o manzarayı bize veriyor. İz kâmû fekâlû rabbuna rabbus semâvâti vel ard. Ayağa kalktılar ve dediler ki Rabbimiz yer ve göklerin Rabbidir. Oysa Dakyanus Hazreti İsa'ya inanan o zamanki hak din, Hazreti İsa'ya inanan o insanları iki alternatifle karşı karşıya bırakırdı. Ya putperest olacaklardı ya da öldürüleceklerdi. Ama o gençlerin ilk önce yaratanlarına karşı, yüce yaratıcıya karşı ne kadar dürüst olduklarını görüyoruz.
İz kâmû fekâlû Rabbuna Rabbus semâvâti vel ard. Ayağa kalktılar ve dediler ki Rabbimiz yer ve göklerin Rabbidir. Len ned'uve min dunihi ilahen, başka bir ilahı biz çağırmayız, kabul etmeyiz. Hatta son cümlelerini Cenab-ı Allah bize aktarıyor. لَقَدْ قُلْنَا اِذَنْ شَطَطَا. Eğer biz söylersek, putları ilah olarak kabul edersek boş bir laf söylemiş olacağız. Aslında hayatlarını kurtarmak için o cümleleri söyleyebilirlerdi. Bizim dinimizde de bu var. Nitekim Ammar İbni Yasir, meşhur sahabi, öyle bir şeye başvuruyor. Ama onlar o ruhsatı seçmiyorlar. Ve o sadece lafla söyleyecek cümleyi de kavlen şatata diyor. Boş bir laf söylemiş olacağız. O kadar dürüsttürler. Ve bu insanlar bakın kime sığınırlar, kime gidip yardım dilerler? Kendi mümin arkadaşlarına. Yemlihan bu köylüdür. Bunu bilmemiz gerekir. Yemlihan'ın yanına gelirler. Bu da şu demektir. Yani Fis şehrindeki o mümin arkadaşları onunla daha önce tanışmışlar zaten. Hani tevafukan gelip de gelmiyorlar. Ondan yardım almak için yanına geliyorlar. Allah'a karşı dürüst olan bu insanlar, birbirlerine karşı dürüst olan bu insanlar, Cenab-ı Allah bu sefer onlara nasıl bir mucize verir? Yemlihan köpeğiyle birlikte onlarla yukarı çıkar mağaraya. Aslında Yemlihan'ın amacı onları mağaraya yerleştirip geri dönecekti. Fakat o da onlarla birlikte uykuya daldı. üç yüz yıl sonra uykudan uyanırlar. Güneş takvimine göre üç yüz, ay takvimine göre, kameri takvimine göre üç yüz dokuz yıl. Aslında ikisi aynı şeydir. Tarih aynıdır ve bellidir. Ve bakın nasıl bir mucizeye mazhar oluyorlar. Uyandıklarında, uyandıklarında ne tırnakları uzamış, ne saçları uzamış, ne elbiseleri çürümüş. üç yüz yıl uyku, uykuda oldukları halde. Nedeni çünkü iki konuda dürüsttürler. Bir, Allah'a karşı dürüsttürler. İki, birbirlerine karşı dürüsttürler. Onun için eğer bir toplum birbirlerine karşı dürüst olsalar, inandıkları Allah'a karşı dürüst olsalar Müslüman toplum, ister eski peygamberlerde ister günümüzde o toplumun önüne kimse geçemez. İlerlerler, gelişirler, Cenab-ı Allah'ın yardımını hak ederler.
Sayın Valimizin destekleriyle Ashab-ı Kehf etkinliklerimizi bir hafta boyunca siz sevgili gençlerimizle, çok kıymetli hocalarımızı, kıymetli yazarlarımızı, şairlerimizi, akademisyenleri sizlerle bir araya getirdik. Tabii her biri Ashab-ı Kehf'i farklı yönleriyle anlattılar. Ve bugün de burada bu güzel programı, uyanış programını yine sizlerle beraber yapmanın mutluluğunu, onurunu ve gururunu yaşıyorum.
Evet, bir haftadan beri Diyarbakır ilimizin fethinin bin üç yüz seksen üçüncü yıl dönümü etkinlikleri çerçevesinde bir dizi güzel faaliyetleri hep birlikte gerçekleştirdik. Bugün de Ashab-ı Kehf onun huzurunda mağara arkadaşlarının, yani Yemlihe, Mekseline, Misline, Mernoş, Debernoş, Şazenoş, Kefeştadayoş ve köpekleri Kıtmir, onların bulunduğu mağaranın altında şu anda hep birlikte beraberce onlara dua ediyoruz, onların şefaatlerini istiyoruz. Hep birlikte bu anı yaşamaya çalışıyoruz. Diyarbakır'ımız İslam'a açılan kapı ve buradan da tüm Anadolu İslam'a açılmıştır. Ashab-ı Kehf mağara arkadaşları o gün Dakyanus'un şerrinden kaçmışlar. Allah'a iman etmiş büyük insanlar. Cenab-ı Hak onları Kur'an-ı Kerim'inde onlar diyor genç delikanlılardı. Ama onları özel yapan Allah'a iman etmiş olmalarıydı. Onlar diyor Allah'a iman etmiş genç delikanlılardı ve Dakyanus'un Allah'tan başka ilaha tapmaya yönlendirmelerine baş kaldırmışlardı. Hayır, biz ancak Allah'a iman ederiz diyorlardı. Bizler de toplum olarak Allah'a iman etmiş insanlarız. Hep birlikte kıblemiz aynı, yöneldiğimiz Kabe'miz aynı, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, Rabbimiz Hazreti Allah. Cenab-ı Hak bizim bu birlik çimentomuzu ebediyen kıyamete kadar devam ettirsin inşallah.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Ulu Allah'ımız, hamd senin, nimet senin, mülk senin. Bütün bunlarda eşin ve ortağın yoktur senin. Biz ancak sana ibadet eder, ancak sana kulluk eder ve sünnetinde daim ve kaim eyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ala salah. Hayy ala الفلاح. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Reisi cümledir Sultan Süleyman İbni Halid. Bir Rıdvan süt kardeşi Mesudi Erkan. Bir Rıdvan süt kardeşi Mesudi Erkan. Beşir Hamza Amru Sabe Sabit. Bunlar ile ayaktadır bu şeri abid. Bunlar ile ayaktadır bu şeri abid.